Merhaba arkadaşlar. Bu örneğimizde bir profil örneği yapacağız. Yapacağımız bu profil örneği kutu profil olacak ve 40'a 40 4 milim bir kutu profilden yapacağız bu örneği. 3 boyutlu çizim yaparak da işlemimizi uygulayacağız. Bunun için yeni bir parça sayfası açıyorum. Ve şöyle teknik resme bakalım arkadaşlar. Teknik resme baktığımızda ölçülerimiz aşağı yukarı belli. Şimdi bu ölçüler üzerinden işlem yapacağız. Bunun için öncelikle teknik resimde ön düzleme bir tane farklı yere düzlem açıyorum. Bunu açmamın sebebi arkadaşlar tabii ki yeni düzlemde tam ortası olsun diye, yani parçam tam ortalı olsun diye yeni bir düzlem oluşturuyorum. Burada 500 mm toplam genişliği var. 250 mm bir tarafa, 250 mm bir tarafa düzlem oluşturacağım. Şimdi bu düzlemi oluşturdum. Yine ön düzleme diğer düzlemi de oluşturalım. Tam tersi olsun. İki düzlemi de oluşturdum. Düzlem 1'e çizim açıyorum. Açtığım bu çizimde şöyle bakalım ve çizimimizi oluşturmaya başlayalım. Çizim oluştururken arkadaşlar şöyle geometrik yapıyı oluşturuyoruz. Şurada bir bütün çizgi haline getiriyoruz arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Şuradaki nokta tutmadıysa eğer tutmasına dikkat edin. Ve şurada da feder kısmımız var. Feder kısmını da oluşturuyoruz. Akıllı ölçülendirme vasıtasıyla artık ölçümlendirme işlemlerimizi yapabiliriz. Şuradaki mesafem 500 mm. Şu mesafem 600 mm. Toplam mesafem merkezden merkeze 1500 mm. Feder yapacağımız kısmın yüksekliği ortadan 400, yani dikey yüksekliği, yatay yüksekliği ise yine 400 mm. Bu feder kısmını burayı oluşturduk artık. Bu çizimi onayladık. Şimdi düzlem 2'ye bir çizim daha açıyorum ve buradaki çizim 1'i yeniden çizmek yerine objeleri dönüştür yapıyorum. Onaylıyorum. Onayladıktan sonra bu düzlemler artık işim yok. Bu düzlemleri gizleyebiliriz. Çizimimiz şöyle bir hal aldı. Şimdi yapmamız gereken işlem 3 boyutlu katı model oluşturmak. Özür dilerim, 3 boyutlu çizim oluşturmak. 3 boyutlu çizimi alıyorum. Artık çizimdeyim şu an, 3 boyutlu çizimde. Burası da aktif. Line'ımı alıyorum. Yani birden fazla farklı düzlemlere çizim yapabiliyorum. Birinciyi yaptım. İkinciyi yaptım. Artık birleştirme işlemlerini şu noktaları alttan şu noktayı birleştiriyorum. Ve en sonunda şurayı birleştirdikten sonra 3 boyutlu çizimimiz artık hazır. Yani farklı düzlemlerde çizimler yapabiliyoruz arkadaşlar. Bu çizimi de onayladıktan sonra geometrik yapım böyle bir geometrik yapım oluyor. Şimdi yapmamız gereken işlem. Şöyle izometrik bakalım.
Profillere geliyorum. Teknik resme baktığımız zaman arkadaşlar teknik resimde 40'a 40 4 milim bir profil olduğunu görüyoruz ve bunun da ISO formatında olduğunu görüyoruz. Standartlarda ISO'yu seçiyoruz. Tipten Tube Square olarak seçiyoruz, yani kare profil. Buradan daha sonra 40'a 40 4 milim seçeneğini seçiyoruz. Artık gruplarımızı oluşturabiliriz, profillerimizi. Şöyle biraz trimetrik bakayım. İlk başta ben 6 oluşturmak istiyorum. Birbirini devam eden çizgileri seçiyorum arkadaşlar. Bundan sonra bir başka çizimi seçemiyorum. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken husus şu. Profil oluşturmak için Udemy kursunda anlattığım gibi SolidWorks eğitim kursunda ya birbirini takip etmesi lazım ya da birbirine paralel olması lazım. Biz birbirine takip eden 4 tane yolu oluşturduk. Şimdi başka takip eden bir yol yok. Şurası da takip ediyor olarak düşünebilirsiniz ama takip etmiyor. Burada dikkat etmemiz gereken nokta yeni grup oluşturmak. Yeni grup oluştura tıkladığımda grup 2'yi oluşturdu ve alt tarafı şeffaf gri yaptı arkadaşlar. Şimdi üst tarafa yine yapıyoruz. Üst taraftaki profilleri de dördünü de seçiyoruz birbirini takip eden. Artık yine yaptık bunu. Yeni grup oluştur diyoruz. Bu sefer şu dikmelerini yapayım. Dikmeleri buraları yapıyorum. Arkadaşlar dikkat ederseniz şuradaki diğer ayarlardan profili konumlandır veya açı değerlerini veya hizalama muhabbetini değiştirmiyoruz. Çünkü biz çizimi yaparken ona göre yaptık. Bu dört kolonu da seçtikten sonra artık şu federi veya şurayı seçemiyorum. Birbirine paralel veya birbirini takip eden yollar olması lazımdı. Bunları da yapamadığım için yine yeni grup diyorum. Yeni grupta şu ortadaki kısmı oluşturuyorum. Yine birbirine takip eden bir kısım oluşturamayacağım için federleri yapamıyorum. Tekrar yeni grup diyorum ve artık buraları federleri oluşturabilirim. İki federi aynı anda oluşturabiliyorum. Birbirini takip eden çizimler değil, lakin birbirine paralel çizimler tamamen. O yüzden rahatlıkla oluşturabiliyorum. Yani bu parçayı oluşturmak için minimum 5 gruba ihtiyacımız var ve biz o 5 grupta da bu işlemi oluşturduk. Tabii ki siz 10 grupta, 12 grupta da yapabilirsiniz. Onayla dedikten sonra artık benim profilim, şeklim tamamlanmış oldu. Bunu katı model olarak biz yapmak isteseydik çok daha fazla zamanımızı alacaktı. En ideal yöntemi bunun bu şekilde. Şu çizimleri de artık gizleyebiliriz. Profiller kısmında çizimleri otomatik gizlemiyor. Sonradan bizim gizlememiz gerekir. Profilde gizledikten sonra artık ağırlığına bakıp işlemimizi yapabiliriz. Malzeme belirliyoruz. Malzemeyi düzenle diyorum. Malzememiz E295 arkadaşlar. Yapı çeliği 1. E295'i buradan buluyorum. Uygula dedikten sonra malzememin rengi de değişecek zaten. Uygula dedim, malzememin rengi değişti. Artık burada geliyorum. Hesapla kısmından kütle özelliklerine bakıyorum. 39.705 gram bir malzeme kullanılmış burada ve teknik resimde de baktığımda doğru bir çizim yaptığımızı görebiliyoruz. Arkadaşlar bu derste, bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.